Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Ben İnşaat Mühendisi Faruk Aslan. Bugün sizlere meslektaşım İnşaat Mühendisi Fatih Günaydın'la birlikte Mimar İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu M yirmi bin altı yüz kırk otuz bir kodlu projeyi değerlendireceğiz. Projeye ilk baktığımızda geçen haftalarda değerlendirdiğimiz Balıkesir Ayvalık için yapılan projenin bir revize projesi olarak görüyoruz. Orada tabii ki mimarımız binanın üst katını kenet giydirme cephe olarak yapmıştı. Burada Bordex olarak tercih etmiş. Bordex üzeri mineral sıvı olarak tercih etmiş. Çatıda gördüğümüz sandviç çatı ahşap desenli yine betopan kaplama yapmış. Veranda ve balkon tavanlarına parlak olmayan antrasit renkli alüminyum korkuluk ve P V C pencereyi görüyoruz. Bu videomuzun ilerleyen dakikalarında size bu projeye daha uygun fiyata nasıl sahip olabileceğinizle ilgili bazı imalatlardan vazgeçerek projenin ruhunu kaçırmadan yüzde kaç indirimli bu projeye sahip olacağınızla ilgili kısaca bilgi de vereceğiz videonun ilerleyen zamanlarında. Pencerelerle ilgili bir parantez açmak istiyorum Fatih Bey bugün. Ahşap pencereler, P V C pencere ve alüminyum pencere. Bunlarla ilgili düşünceniz nedir Fatih Bey?
Faruk Bey, öncelikle bence burada renk uyumu açısından P V C pencerenin antrasit renkte olması yapıya şıklık katmış. Lakin ahşap desenli bir pencerenin de burada uyumlu olabileceğini düşünüyorum. Faruk Bey, bu yapıda kullanılan P V C pencere yerine ne tür bir pencere kullanılmasını önerirsiniz? Yani ısı yalıtımı, rüzgar ve diğer yalıtımlar açısından.
Şimdi pencerede genelde yoğun olarak kullanılan alüminyum pencereler, ahşap pencereler ve P V C pencereler. Alüminyum pencereler dayanıklılık olarak, netlik olarak uzun yıllar size hizmet edebilecek olan pencerelerdir. Ancak alüminyumun ısı yalıtım katsayısı gerçekten çok kötü. Yani bir metrekarelik alanda ısı kaybı P V C'ye göre çok çok yüksek. Ahşap pencereye göre de P V C kadar olmasa da yine yüksek. Yani eğer ısı yalıtımı sizin için önemliyse alüminyum pencere birinci tercihiniz olamaz. Ahşap pencere için de yalıtımla ilgili yine P V C kadar içi boş ve odacıklı olmadığı için ve monoblok bir yapıda olduğu için ahşap yine P V C pencereden daha fazla ısı kaybı yaşar. P V C pencereler ise ahşap kadar doğal bir malzemeden yapılmamıştır ancak kullanım açısından genel olarak şu anda ideal malzemelerden bir tanesi. Zaten bunu da piyasada hem ekonomiklik hem ergonomiklik hem de yalıtımsal açıdan, estetik açıdan da piyasanın şartlarını sağlıyor ki şu anda en fazla kullanılan pencere malzemesi. O açıdan İlknur Hanım'ın tercihini hem yalıtımsal açıdan hem de estetik açıdan doğru buluyoruz. Bunun haricinde projeyi temelden yukarı doğru tanımlarsak temelde yine nebati toprak kaldırılacak ve yükseltme perdeleri atıldıktan sonra stabilize malzeme dolgu yapılıp döşeme betonumuzu atacağız. Döşeme betonu attıktan sonra burayı hem nemden hem de ısıdan korumak için araya dört santimetrelik bir X P S yalıtım yapacağız. X P S yalıtım bize hem Temelden gelen sıcak ve soğuğu kesecek. Hem de bir nebze olsun su geçişlerini engellemiş olacak. Yani eğer bir kapilariteyle su yukarı çıkmak isterse onları da engellemiş olacak. Daha sonra duvarlarla ilgili kısaca bilgi verelim Fatih Bey. En dış cephede mineral sıva Bordex. Mineral sıva olacak. İki kat elyaf katkılı sıva. Altında Bordex. Bordex'in hemen altında nem bariyeri, yine binayı çepeçevre saran. Altında O S B üç, suya ve neme dayanıklı O S B üç. İçerisinde sekiz santimetre taş yünü, iç tarafta da yine on iki buçuk milimetre kalınlığında alçıpan kullanıyoruz. Tabii ki bu duvar kesiti bizim için yeterli. Yalıtım ve diğer şeyler için yeterli. Tabii yine izleyicilerimizin tercih etmesi, talep etmeleri doğrultusunda iç kısma O S B veya iki kat alçıpan yaparak hem mekanik olarak dayanımlarını arttırabilirler, hem de bir nebze, yani çok önemli değil ama bir nebze de yalıtımsal olarak binanın genel durumuna katkı sağlayabilirler. Tabii biz burada ideal fiyatlar çıkarmak istediğimiz için, yani maliyetleri ideal seviyede tutmak istediğimiz için bunu opsiyonel olarak sunuyoruz. Yoksa gerekli bir şey olsa, teknik bir durum olsa biz zaten bunu uygularız. Yani zorunluluk olan bir şey olsa uygularız Fatih Bey. Devamında şurayı soracağım size Fatih Bey. Salon geniş bir açıklık geçiriyor. Daha önceki videomuzda da ben tek başımaydım. Bu konuyla ilgili yine bir yorum yapmıştım. Sizin yorumunuz ne olacak buradaki açıklıkla ilgili? Ve hafif çelik yapıda veyahut da betonarme yapıda veya ağır çelikte buraları geçerken ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz?
Öncelikle şunu söyleyeyim, benim de gözüme çarpan bir şey oldu. Geniş bir açıklık kullanılmış.
Şu kısımda ne kadardı Fatih Bey buradaki açıklık?
beş metrelik bir açıklık var burada.
beş metre civarında. Daha önceki projelerimizde hatırlıyorsanız beş metrelik açıklıklar geçmiştik.
Evet, bir açıklık. Evet.
Yani bu durumu çok fazla önemseyeceğimiz bir durum yok.
Evet.
Yani en azından taşıyıcı sistem açısından hafif çelikle ilgili. Peki betonarme de buraya geçerken sorun yaşar mıyız? Mantar döşeme veyahut da asmolen döşeme yapılacaksa
Yani şöyle, çelik yapılarda en azından maliyet açısından çok daha rahat bir şekilde geçebileceğimizi düşünüyorum. Ama betonarme tasarlamaya çalıştığımızda hem yapının estetiğini bozma açısından bizi riske atabilir hem de biraz daha süreç açısından sıkıntıya sokabilir diye düşünüyorum. Ama çelik yapılarda çok daha rahat geçebileceğimizi düşünüyorum.
hmm. nasıl sıkıntılar yaşayabiliriz?
Şöyle kolon detayları ya da evet, evet o salon ve mutfak birleşiminde evet, evet, aynen.
Estetik açıdan, estetik açıdan anladım. Yani yoksa taşıyıcı olarak çok bir sorun yok. Yine betonarmede de burada rahatlıkla geçirilebilir.
Evet.
Evet efendim. Taşıyıcı ile ilgili bir sorunumuz yok. Ancak şu merdiven nişi ve antrede destek alabileceğimiz bir nokta olmaması da yine kirişlerin yatayda çalışacağını düşünürsek bize sıkıntı oluşturabilecek durumlar. Tabii bunlar da yine süreç içerisinde çözümlenir hesaplar yapılarak.
Faruk Bey, bu salon ve verandada bulunan geniş alan kaplayan P V C pencereler bize taşıyıcı sistem açısından, binanın yükünü taşıması açısından nasıl bir dezavantaj sunar?
Evet. Bizim daha önceki Aldığımız dersler, yani eğitimimiz de bunun üzerine biliyorsunuz. İkimiz de mühendisiz. Zaten kolonlar, kirişler kısa doğrultuda çalışır, döşemeler.
Hı hı.
Yani kısa doğrultu da şu yönde olduğu için bu yönde oluşabilecek olan cephe yırtılmaları bizi etkilemeyecektir. Bizi etkileyecek cephe yırtılmaları, yani pencere alanları ve buna benzer yırtılmalar, giriş gibi. Bunların şu yönde uzun doğrultuda olması bizi zorlardı. Ancak kısa doğrultuda yük taşımayacağı için herhangi bir sorun yaşamayacağız.
Üst kata geldiğimizde balkona baktığımızda alt kat veranda ile birlikte kolonları kıyasladığımızda bir kaçıklık, eksenel bir kaçıklık olduğunu görüyoruz. Sizin bu konudaki yorumunuz nedir?
Evet. Şimdi Fatih Bey, burada mimarımız büyük ihtimal bunu kolonları alt alta getirdiği zaman bunun klasik bir görüntü oluşturacağından endişe ederek estetik bir kaygıyla bu hareketi yapmış.
Evet.
Ancak burada kolon varlığı zorunlu değil. Alt katta kolon olduktan sonra üst katta bunun taşınması ile ilgili buraya kolona ihtiyaç yok. Bu kolonları statik hesapta herhangi bir şekilde işin içerisine katmazsak, bunları estetik manada gösterirsek herhangi bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Üstte de yine çatı kısmında makaslarla burayı taşıtırsak da herhangi bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Yani bu kolonlar aslında estetik anlamda mimarın estetik kaygıyla koyduğu kolonlar. Yoksa şu döşeme şuradan taşınıyor. Küçük bir konsol var.
Evet.
Üst katta da zaten bizim parapetimizin çıkışıyla en az yüz on yüz yirmi santimetre yüksekliğinde bir kiriş oluşturacağız. O da çok rahat şuradaki iki buçuk metrelik konsolu taşıyabilecek güçte.
Teşekkür ederim Faruk Bey. Peki şunu sorayım sizlere. Binanın ruhunu bozmadan genel olarak düşük maliyetle nasıl aynı şekilde güzel bina elde edebiliriz?
Fatih Bey, bu bina zaten ekonomik olarak yapılıp yapılabileceği en uygun fiyata yapılmış gözüküyor. Burada ne kadar da uğraşsak yapabileceğimiz indirimler maksimum yüzde beştir. yüzde beşi geçemez. O da küçük küçük dokunuşlarla, işte dış cephenin bordeksleri mineral sıva değil de farklı bir kaplamayla yapılması gibi çok cüzi ve sınırlı dokunuşlar yapılabilecek bir proje. Proje zaten mimar tarafından tasarlanırken ekonomik kaygılar göz önüne bulundurularak yapılmış. Ancak bu ekonomik kaygıların içerisinde sade ve şık bir proje çıkarmayı başarmış. Mimar İlknur Hanım'ı buradan tebrik ediyoruz. Kendisine sevgilerimizi gönderiyoruz. İyi günler.